Buna göre Yusuf'un gözlem yaptığı tarihte Ay, Dünya ve Güneş'in konumu aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Baktığımız zaman Yusuf bu gözlemi yaptığında Ay'ı tamamen görebilmiş, yani Ay dolunay şeklindeymiş diyoruz. A şıkkına baktığımız zaman dünyadan bakan kişi, yani Yusuf'sa bu, Ay'ın yalnızca sol tarafını aydınlık görebilirdi, yarısını aydınlık görebilirdi ve buna zaten son dördün derdik, dolunay demezdik. Dolayısıyla A şıkkı değildir. C şıkkına baktığımızda ise dünyadan bakan Yusuf ayın yalnızca yine yarısını aydınlık görecek. Bu sefer de sağ tarafını aydınlık görecek. Bu durumda da ay ilk dördün olarak karşısına çıkmış olacaktı. Bu da değil. D şıkkına baktığımızda ay, dünya ve güneş arasında yer alıyor. Dolayısıyla dünyadan bakan kişi ayı tamamen karanlıkmış gibi görüyor. Ve bu yeni ay evresi olmakta. Halbuki burada Yusuf ayı tamamen görebiliyor. Yani dolunay şeklinde görüyor. B'ye geldiğimizde ise ay güneş ışınlarını tamamen alabiliyor gibi görünüyor dünyadan bakan bir kişiye göre. Dolayısıyla ayı tamamen aydınlık bir şekilde görüyor. Sorumuzun cevabı bu nedenle B şıkkı. Bu devreler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki tane devre olduğunu görüyoruz ve bu devreler için sabit değişken, bağımsız değişken ve bağımlı değişkenleri bulacağız. Öncelikle sabit değişkenden başlayalım. Burada sabit değişken ampul sayısı diyebiliriz. İki tarafta da birer tane ampul var. Dolayısıyla sabit tutulmuş, değişmemiş. Sonrasında bağımsız değişkenimize gelelim. Bağımsız değişken etkileyen değişkendir. Bunun iki durumda da farklı olmasını bekleyeceğiz. Örneğin bu iki devreye baktığımızda iki devredeki pil sayısının farklı olduğunu görebiliyoruz. Pil sayısının farklı olması onu bağımsız değişken haline getiriyor. Bağımlı değişken de bağımsız değişkenin etkilediği değişken olarak geçmektedir. Şimdi pil sayısının etkilediği durumu yazacağız burada da. Pil sayısı bu devrelere bakarak ampul parlaklığını etkiler diyeceğiz. Yani bağımlı değişkenimizde ampul parlaklığı olacak. Şimdi bu belirlediğimiz sabit, bağımsız ve bağımlı değişkenler ışığında şıklarımızı inceleyelim. A, pil sayısının ampul parlaklığına etkisi araştırılmış denilmiş. Evet, pil sayısı bağımsız değişkenimizde. Bu bağımsız değişken ampul parlaklığını nasıl etkiler? Bunu araştırıyoruz. Doğru bir ifade.
C. Pil sayısı arttıkça ampulün parlaklığı da artar sonucuna ulaşılır. Evet, pil sayısının ampul parlaklığına etkisini araştırmıştı. Pil sayısı arttığı için de ampul parlaklığı artar yorumunda bulunabilir. Bu da doğru bir seçenek. D. Sabit tutulan değişken ampul sayısıdır. Burada yukarıda belirtmiştik. Sabit değişkenimiz ampul sayısıydı. Bu bilgi de doğru. Yapılan etkinlikte bağımsız değişken ampul parlaklığıdır demiş. Ancak bağımsız değişkenimiz pil sayısıydı. Etkileyen değişkendi. Dolayısıyla B'de verilen ifade yanlış. Sorumuzun cevabı da B şıkkı olacak. Arkadaşlarına gördüğü farklı bitki ve hayvan türlerini anlatan Doğukan, aşağıdaki canlılardan hangisini katıldığı turda doğada gördüğünü söyleyemez? Doğukan, Türkiye'nin farklı bölgelerini bir doğa turuna katılarak gezmiştir. Kangal köpeği, salep orkidesi ve ters lale Türkiye'nin endemik canlı türlerindendir. Dolayısıyla Doğukan Türkiye'de katıldığı turda bu bitkileri ve hayvanı görebilir. Ancak gergedan Türkiye'de yaşayan bir canlı değildir. Dolayısıyla gergedanı katıldığı turda göremeyecektir. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Buna göre K dinamometresi en fazla kaç Newton'luk kuvvet ölçebilir? Yanda 10 bölmeden oluşan K ve L dinamometreleri verilmiş. Özdeş ayıcıklardan biri en fazla 80 Newton'luk kuvvet ölçebilen L dinamometresine asıldığında 3 bölme uzama görülmüş. Aynı ayıcık K'ye asıldığında ise 6 bölmelik bir uzama görülmüş. Şimdi 80 Newton maksimum 10 bölmeye denk gelebiliyor. Yukarıda verilen bilgiye göre burada yazıyor çünkü L 10 bölmeden oluşuyor diyor. Bu durumda bir tane bölme ne kadara denk gelir? Bunu bulacağız. 80'in içinde 10, 8 kere var. Bu durumda bir bölmenin L dinamometresi için 8 Newton'a denk geldiğini söyleyebiliriz. Ayıcık bu dinamometrede 3 bölme kadar uzama gösteriyor. Bu durumda 3 bölmenin ne kadara denk geldiğini bulmalıyız. 1 bölme 8 Newtonsa 3 bölme 8 çarpı 3 24 Newton'a denk gelir. Bu 24 Newton ise ayıcığın uyguladığı kuvvettir.
Yani artık ayıcığın uyguladığı kuvveti biliyoruz. Şimdi K dinamometresi için düşünelim. Bu 24 Newton 6 bölme kadar uzama gerçekleştiriyorsa K'deki bir bölme ne kadara denk geliyor bunu bulacağız. 24'ü 6'ya böleceğiz. 4 kere var. 24 kalan 0. Yani buradaki 4 K'nin bir bölmesine denk gelmekte. 4 Newton bir bölmeye denk gelmekte. K de 10 bölmeden oluşuyor bildiğimiz kadarıyla. Bu durumda 10 çarpı 4 yapacak olursak K'nin maksimum ölçebileceği kuvvet 40 Newton etmekte. Cevabımız A şıkkı. Buna göre bu canlıya benzer kemik yapısı aşağıdaki canlılardan hangisinde bulunmaz? Murat ve İlknur bir araştırma kapsamında yapılan kazıda buldukları kemikleri incelemektedir. Burada kemik olduğunu görüyoruz. Kemik omurgalı canlılarda bulunur. Balina, timsah ve inek kemik yapısına sahip omurgalı canlılardır. Ancak yengeçler omurgasız canlı grubunda yer alır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı. Mert'in yaptığı deneye göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mert şekildeki düzeneyi kurup biri su ile doldurulmuş, diğeri ise boş olan özdeş iki şişeye özdeş küçük topları aynı anda aynı yükseklikten bırakmış ve topların şişelerin tabanlarına ulaşma sürelerini gözlemlemiştir. Su dolu şişenin içerisinde su olduğu için bu şişede su direnciyle karşılaşacak top. İkincisi ise boş görünüyor ancak hava ile dolu. Dolayısıyla burada hava direnci olmuş olacak. Şimdi şıkları değerlendirelim. A. Su direnci suya atılan topun hareketini kolaylaştırmıştır. Su direnci suyun sürtünme kuvvetidir. Dolayısıyla da topun ya da herhangi bir cismin hareketini kolaylaştırmak yerine zorlaştırır. Dolayısıyla bu ifade yanlış. C. Havanın direnci suyun direncinden daha fazladır. Tam tersi, havanın direnci suyun direncinden daha küçüktür, daha azdır demeliydi. D. Boş bardağa atılan topa sürtünme kuvveti etki etmediği için hızı düşmüştür. Hayır, burada hava var. Dolayısıyla havanın bir direnci, havanın bir sürtünme kuvveti var. Burada etki etmediğini söylemek ifadeyi yanlış yapıyor. B'ye bakalım. Su dolu şişedeki top kabın tabanına daha geç ulaşır. Evet, çünkü suyun direnci havanın direncinden daha büyük olduğu için topun tabana ulaşması daha uzun sürecektir. Bu ifade doğru. Sorumuzun cevabı B şıkkı.
Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? KLM kaplarına başlangıç sıcaklıkları aynı olan farklı miktarlarda su konulmuş ve özdeş ısıtıcılarla ısıtılmıştır. D ile başlayalım. Suların kaynamaları için gerekli süre L büyük M, M büyük K şeklindedir. Burada suların kaynamaları için gerekli süreleri incelediğimizde suların miktarlarını kontrol etmeliyiz. L'de 400 mililitre su var ve aralarında en büyük su miktarına sahip olan kap. Dolayısıyla da kaynaması için gerekli olan süre diğerlerinden çok daha fazla olacaktır. L'yi M kabı takip edecektir. Çünkü M'de 200 mililitre su varken K'de 100 mililitre su var. 100 mililitre suyun kaynaması daha kısa sürecektir. Dolayısıyla M'de daha uzun sürecektir. En kısa süre K'nin olacaktır. Buradaki cevap şıkkında da L büyük M büyük K verilmiş. Bu ifade doğrudur. C. Sıcaklıklarını 10 derece arttırmak için gerekli ısı L büyük M büyük K şeklindedir. Yine madde miktarına baktığımızda L'deki madde miktarı en büyük. Dolayısıyla L'nin belli bir sıcaklığa çıkabilmesi diğerlerinden daha geç olacak. Daha fazla bir süreye ihtiyaç duyacak. Tıpkı D şeklindeki sıralama gibi yine aynı nedenden ötürü L büyük M büyük K şeklinde bu kapları sıralamalıyız. B'ye baktığımızda özdeş ısıtıcılarla ısıtıldıklarında en geç L kabındaki su kaynar. Evet, yine aynı açıklamayı yapıyoruz. L kabındaki madde miktarı K ve M kabındakinden çok daha fazla olduğu için buradaki su en geç kaynayacak. Bu ifade de doğru. A. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldıklarında K kabındaki su daha fazla ısı alır. Özdeş ısıtıcılar kullanıyoruz ve eşit süre ısıtıyoruz. Dolayısıyla hepsine eşit ısı veriyoruz ve bu kaptaki sıvılar da eşit ısıları almış oluyorlar. Örneğin hepsini 5 dakika ısıttığımızda hepsi 100 kalorilik kadar ısı almış oluyor. Buradaki madde miktarı sıvıların ne kadar ısı aldığını etkilemiyor. Isıtıcılardan gelen ısı miktarı onların ne kadar ısı alacağına karar vermiş oluyor. Bu durumda da hepsinin birbirine eşit olduğunu söyleriz. Bu ifade yanlıştır. Sorumuzun cevabı A şıkkı.
Buna göre bu uygulama ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Aşağıdaki şekilde iç içe sıkışmış iki bardağı birbirinden çıkarmak için içteki bardağa soğuk su, tabağa ise sıcak su konulmuştur. A. İçteki bardak ısı vererek büzülmüştür. İçteki bardakta soğuk su olduğu için büzülecek, ısı vererek büzülecek. Bu ifade doğrudur. B. Dıştaki bardak ısı alarak genleşmiştir. Dıştaki bardağı sıcak su etkilediği için ısı alacak ve genleşecek. Bu ifade de doğru. D. İçteki bardağın hacmi azalırken dıştaki bardağın hacmi artmıştır. İçteki bardakta soğuk su olduğu için büzüşecek, yani hacmi azalacak. Dıştaki bardak sıcak suyun etkisinde olduğu için ısı alarak genleşecek, yani hacmi artacaktır. Tıpkı burada yazıldığı gibi. C. İki bardağın da hacimleri azalmıştır. Hayır. İçtekinin hacmi soğuk suyun etkisiyle azalacak çünkü ısı verecek ve hacmi azalacak, büzülecek. Dolayısıyla içtekinin hacmi azalır diyoruz. Ancak dışta sıcak suyun etkisiyle ısı alacak ve hacmi genişleyecek, artacak, yani genleşecek. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız C şıkkı. Buna göre Aybüke'nin mum ışığını görememesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Aybüke şekilde belirtilen borudan baktığında mum ışığını göremediğini fark etmiş. Çünkü mum ışığı, ışık doğrusal yolla yayılır. Doğrular şeklinde her yöne yayılır. Ancak burada Aybüke'nin kullandığı boru kıvrımlı bir boru. Dolayısıyla doğrusal yayılan bu ışık ışınları şu yolu takip edip Aybüke'nin görmesini sağlayamayacak. Borunun şeklinden kaynaklı bunu göremeyecek. Aynı zamanda şıklara bakacak olursak da tabii ki ışığın doğrusal bir yol izlemesi buna bir sebeptir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı. Simay hazırlamış olduğu bu deney düzeni ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Simay ışık kaynağı, perde ve top ile aşağıdaki deney düzeneğini kurmuştur. Işık kaynağı ve topun belirtilen yönlerde hareket ettirilmesiyle perde üzerindeki gölgenin büyüme ve küçülme durumunu gözlemlemek istemektedir. Şimdi bir yönünde gitmesi demek, bakalım nasıl bir etki yaratacak. Burada el fenerinin olduğunu hayal edelim. El fenerine yakın çizmemiz gerekecek topu. Sonrasında 2 için de çizimlerimizi yapacak olursak 2'de top el fenerinden uzaklaşmakta, daha uzağa çizmemiz gerekecek.
Şimdi buradan ışık ışınlarını gönderelim topun üzerine ve neler oluyor bunu inceleyelim. Perdemiz burada olsun. Yine aynı şekilde devamı geliyor. Evet. Şimdi ikinci durum için de yapalım aynısını. Burada ve devam edelim çizmeye. Şimdi oluşan gölgeleri çizelim. Gölgelerin büyüklüğünü. Bunlar perdenin üzerinde oluşan gölgeler gibi hayal edebiliriz. Burada perdeler olduğunu düşünelim. Hatta o perdeleri de ekleyebiliriz. Hemen ekleyelim. Bu perdemiz olsun. Aynı şekilde burada da aynı perdeden yer alsın. Şimdi burada gölgelerin içini dolduralım istiyorum daha net görebilmek için. Hemen onu da halledelim. Birinci durumda yani top fenere yaklaştıkça oluşan gölgenin büyüdüğünü görüyoruz. Ancak top perdeye yaklaşırsa yani ışık kaynağından uzaklaşırsa da gölge boyunun küçüldüğünü görüyoruz. Şimdi şıkları değerlendirelim. A. Işık kaynağı bir yönünde ilerlerse gölge boyu büyür. Işık kaynağının bir yönünde ilerlemesi demek, ışık kaynağı ile top arasındaki mesafenin artması demek. Böyle olduğunda ikinci durumdaki gibi gölgenin küçüldüğünü görüyoruz. Dolayısıyla buradaki ifade yanlış. B. Işık kaynağı iki yönünde ilerlerse gölge boyu küçülür demiş. Işık kaynağı iki yönünde ilerlerse topa yaklaşacak. Yani topla arasındaki mesafe azalacak. Tıpkı burada çizdiğimiz gibi bu noktada da gölge boyunun büyüdüğünü görüyoruz. Bu ifade de yanlış. D. Top iki yönünde ilerlerse gölge boyu büyür denilmiş. Topa baktığımız zaman iki yönünde ilerlediğinde gölge boyunun küçüldüğünü görüyoruz. Bu ifade de yanlış. C. Top bir yönünde ilerlerse gölge boyu büyür. Yani burada göstermiş olduğumuz çizim gibi bir yönünde ilerlediğinde gölge boyunun daha büyük olduğunu, büyüdüğünü görüyoruz. Bu ifade doğru. Yani ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe ne kadar azalırsa gölge boyu o kadar artar. Ancak ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe artarsa gölge boyu küçülür. Sorumuzun cevabı C şıkkı.
Grafik incelendiğinde K, L ve M maddelerinin ışığı geçirme durumuna göre gruplandırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? İlayda K, L ve M maddelerine el feneriyle ışık göndermiş. Bu maddelerin ışık geçirgenliği aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. K'nin ışığı çok fazla geçirdiğini görüyoruz. Bu durumda K için saydam maddedir diyeceğiz. L'ye baktığımızda ise hiç geçirmediğini görüyoruz. Bu durumda S opak bir maddedir diyeceğiz. M'yi incelediğimizde biraz geçirdiğini ama K kadar da geçirmediğini görüyoruz. Dolayısıyla yarı saydam madde olarak etiketleyeceğiz. Doğru eşleştirme B şıkkına baktığımızda karşımıza çıkıyor. K saydam madde, M yarı saydam madde, L de saydam olmayan yani opak madde. Tanımı verilen devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Elektrik devresinde elektrik akımının kaynağıdır. Yani elektrik akımını üretir. Kablolar elektrik akımını iletir, üretmezler. Ampuller de elektrik akımı sayesinde yanabilirler. Anahtarlar kabloları birbirlerine bağlarlar. Elektrik akımının iletiminden sorumludur. Ancak piller elektrik akımını üretir. Elektrik akımının kaynağıdır. Cevabımız A şıkkı. Grafiklere göre bu değişimin sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aşağıdaki grafiklerde bir bölgede yaşayan canlı türü sayılarının sırasıyla 2015-2019 yılları arasındaki değişimi verilmiştir. Şimdi bu grafiğe baktığımız zaman K'nin azaldığını görüyoruz. Aynı şekilde L'nin de azaldığını görüyoruz. M'de herhangi bir değişim gözlemlemiyoruz. Ancak N'de yine azalma söz konusu canlı türü sayısında. A'ya bakalım. Bölgede zirai ilaç kullanımının azalması. Hayır, azalma olsaydı canlı türü sayısında azalma olmaz. Tam tersi artış olurdu. Dolayısıyla bu ifade yanlış. B. Bölgede ağaçlandırma çalışmalarının artması. Yine bölgede ağaçlandırma çalışmalarının artması canlı türü sayısının destekleyici bir etkinliktir. Dolayısıyla sebep olarak gösterilemez. C. İnsanlarda çevre bilincinin oluşması. İnsanlarda çevre bilinci oluşsaydı ikinci grafikte K, L ve N canlı türlerinin sayısının azalmasını beklemezdik. Bu da değil. D. Bölgede sanayileşmenin artması. Evet, sanayileşme canlı türü sayısının azalmasında büyük bir etkendir. Dolayısıyla sebep olarak gösterilebilir. Cevabımız D şıkkı.
Buna göre bu doğa olayı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğada insan kontrolü dışında meydana gelen can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları denir. Aşağıda yıkıcı doğa olaylarından depremin çevreye verdiği zararlar gösterilmiştir. Burada deprem gösterilmiş. A. Yer kabuğunun kırılması sonucu yeryüzünde meydana gelen sarsıntılara deprem denir. Evet, depremin tanımı budur. Yer kabuğu kırılır ve yeryüzünde sarsıntılar meydana gelir. B. Bu doğa olayı gerçekleşmeden önce binaların dayanıklılığı kontrol edilmelidir. Deprem binaları yıkabilir. Dolayısıyla daha dayanıklı binalar olması gerekir. Öncesinde depreme dayanıklılık kontrol edilmelidir. C. Eğitimler verilerek insanlar bilinçlendirildiğinde can ve mal kaybı azaltılabilir. Evet, eğitimler sırasında deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası olmak üzere bilinçlendirildiğinde insanlar can ve mal kayıpları azaltılabilir. D. Eğimli arazilerin taraçalı olarak sürülmesi bu olaydan önce alınması gereken önlemlerdendir. D şıkkında yer alan ifade erozyonun önlenmesi için alınması gereken bir önlemdir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Buna göre Ali'nin iki farklı elektrik devresiyle yaptığı araştırmada bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkenleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ali kurmuş olduğu iki farklı elektrik devresiyle ampul parlaklığını karşılaştırmıştır. Burada devreleri incelediğimizde iki tane ampul görüyoruz. Burada ise üç tane ampul görüyoruz. Bu sarıyla gördüklerimiz ampulleri temsil etmekte. Dolayısıyla ampullerimiz farklı sayıda olduğu için bağımsız değişken diyebiliriz. Yani lamba sayısı bizler için bağımsız değişkeni temsil etmekte. Pil sayısı ikisinde de iki tane gösterelim hemen. Burası 1, 2. Aynı şekilde ikinci devrede de 1, 2 tane pil var. Dolayısıyla kontrol ettiğimiz, sayısını sabit tuttuğumuz, türünü sabit tuttuğumuz değişkenimiz burada pil sayısı. Şimdi burada bizim bağımsız değişkenimiz lamba sayısı olduğu için lamba sayısının lamba parlaklığına etkisi nedir? Bunu araştırıyoruz. Yani lamba sayımız lamba parlaklığını etkiliyor. Bu durumda lamba parlaklığımız da bizim bağımlı değişkenimiz. Sorumuzun cevabı D şıkkı.